2002 yılında üretime başlayan Star Çelik Kapı, modern çağın teknolojik ihtiyaçlarını yakından takip ederek kurumsallaşma sürecini başarıyla tamamlamıştır. Kaliteden asla ödün vermeden sürekli olarak kendini yenileyen, geliştiren Star Çelik Kapı, uluslararası kalite standartlarında deneyimli uzman personeliyle en ileri teknolojiyi kullanmayı ilke edinmiştir. Bugün 7500 metrekare kapalı alan olmak üzere toplam 15.000 metrekare alanda üretim faaliyetini sürdürmektedir. Star Çelik Kapı, ürettiği kapılarla Balkanlardan Avrupa'ya, Orta Doğu'dan Afrika'ya uzanan ihracat ve bayilik ağıyla sektöründe çok önemli bir rol edinmiştir. Tüm projelerinde %100 müşteri memnuniyetini en temel amaç olarak gören Star Çelik Kapı, müşteri ihtiyaçlarına en iyi çözümü bulmayı ilke edinmiş, geçmişten günümüze kalitenin, güvenin, zerafetin, estetiğin ve ihtişamın sembolü olmuştur.
Star Çelik Kapı, ürettiği her kapıda güvenliğe en üst düzeyde önem vermektedir. Yaşam güvenliği anlayışını benimseyen ve her kapının bir şekilde açılabileceği ihtimalini de göz önüne alan Star Çelik Kapı, gelecek tehlikelere karşı geliştirdiği teknolojik donanımlarla caydırıcı özelliği yüksek kapılar üretmektedir. Her zaman daha iyisini üretmede en başarılı firma olarak yoluna devam eden Star Çelik Kapı, üretmiş olduğu kapılarda kancalı kilit sistemi, alarmlı, kameralı, parmak izi sistemi ve göz retinasıyla açılabilen kapılarla Türkiye'de ilklere imza atmış ve atmaya devam etmektedir. Star Çelik Kapı, zengin renk ve model çeşitleriyle her geçen gün ürün yelpazesini genişleterek çizgisini ileri taşımaktadır. Aylık 12.000 çelik kapı üretim kapasitesi olan Star Çelik Kapı, yurt içi ve yurt dışı faaliyetleriyle Türkiye ekonomisine önemli katkılar sağlamaktadır. İlkelerinden asla taviz vermeyen ve hedeflerine ulaşmak için daha çok çalışılması gerektiği bilinciyle hareket eden Star Çelik Kapı, güvenliği olmayan bir toplumun özgür olamayacağı anlayışıyla güven içinde, özgür bir yaşam için yoluna emin adımlarla devam etmektedir. Star, Çelik Kapı'da dünya starı.